Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Miniworld oynuyoruz. Ağaç, bu sefer evimizden taşınıyoruz. Ağaç ev yaptık orada.
Evet. Üst katta bir şeyler oluyordu ama duyduğum sesleri duydum.
<laughs>
Çıt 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 diye sesleri. Neredesin?
Evdeyim, sen gelme.
Geliyorum.
Gelme dediğim sürece de sözümü dinlemiyor arkadaşlar.
Camdan seni biliyorum ki.
<coughs>
Ay. Geldim. Ne oldu? Sen ne yapıyorsun orada?
Arkadaşlar hepsini alamadık. Bekle.
Al sen bir şey al verdim. Evde bekleyeyim mi seni?
Tümer ev ister bekle ister bekleme.
Beklemeyeceğim. Geliyorum. Buldum seni.
Ay.
Geliyorum.
Evet.
Ne yapıyorsun? Oraya niye ağaç yaptın?
Gördüm. Bilmem, öylesine yaptım işte.
Ay çıksana şuradan ya.
Ay bir türlü çıkamadım değil mi?
Ay.
<gasps> Neyse unuttum. Unuttum ya.
Ne yapıyorsun abi? Hadi kırsana ya. Kafan niye öyle yapılıyor ya? Abi ben yiyecek falan kalmadı. Hepsini kutuya koydum.
Böyle yaptım, beğenmedin mi?
Bende yok ki.
Böyle yaptım, beğenmedin mi?
Kırılmamış ayakkabılarım.
Ece böyle yaptım, beğenmedin mi?
Beğenmedim.
Beğenmedin mi?
Beğendim ya da. Deliyim mi?
Yok gelme.
Aynı ayakkabı giymişiz abi.
Aa, kaç zamandır da elmamız yoktu ya, değil mi Eylül?
Oo, bir tane. Oo, bana veriyorsun ya. Bakıyorum.
Hayır, sana vermiyorum.
Merdivenleri görüyorum.
Elindeki her şeyi koy oraya, koy koy.
Yok ki bende yok. Bak.
Ana yokmuş.
Ay bakayım ben.
Bunları yiyecek kutumuza koyarız.
Artık biz evden taşındık değil mi? Artık ne yapacağız abi? Bu evde mi yaşayacağız?
Ne yapmayı planlıyorsun?
Üst kata çıkabilir miyim? Aşağı inebilir miyim? Hop. Geliyorum.
Gir içeriye. Ya giremiyorum eve ya.
Yok artık, bayağı bir okumuz var. 64 stack okumuz var neredeyse.
Öbür kutuya bakalım. O öbür kutuda kurabiyeler varmış. Abi öbür kutuda kurabiyeler varmış. İyi bu ne? Abi masanın içine koymuşsun.
Yatalım artık.
Ya yatacağım da. Ya benim yerime niye kapıyorsun? İyi geceler.
İyi geceler.
Sakın ağacı kırmasın birisi. Abi uyandık, gel gidelim eve.
Kırmaz kırmaz. Dur. Bekle bekle.
Dışarıda bekliyorum. Kapat. Abi kapıyı kapatacağım, geri açacağım. Bak.
Kapıyı bozacaksın kız.
Bozmadım ki. Sen ne yapıyorsun? Kapıyı kapattım. Abi buraya gidecek misin? Neredesin?
Geliyorum.
Sağ tarafından gittim.
Sizi geri almaya geleceğiz. Eylül, şuradakileri alır mısın benim için?
Neredekilerini?
İçeridekileri alır mısın?
Hangi ilişkiyi?
İçerideki olan şeyleri gördün değil mi?
Gördüm.
Onları alır mısın?
Aldım hepsini.
Tamam.
Geliyorum. Hangi evdesin?
Ağaç. <laughs> Hangi evdesin? Ağaç ev. Evet, keşke bir tane daha crafting table yapmasaydım.
Biliyorum, geliyorum, beni bekle. Bütün eşyaları getirdim abi sana. Geliyorum, tık tık tık. Gelebilir miyim artık?
Merdivenden çıkmayı biliyorsan gel.
Ay. Ay biraz. Abi geldim. Geldim, bütün eşyaları sana vereyim mi? Ha? Bütün eşyaları sana vereyim mi?
Küçük. Yiyecekleri küçük kutuya koy. Hani benim açtığım kutuyu gördün değil mi?
Al. Sana verdim abi, al.
Hayır, bana verme. Şuradaki küçük kutuyu gördün değil mi?
Gördüm.
Ben onu aç. Ben hani o küçük kutuyu açtım. Ona koy. Beni görüyorsan.
Görüyorum ki.
Aferin.
Kurabiyeden de daha çok varmış.
O da orada yedek sandık olarak kalır.
Dur bekle beni. Yeter ya. Al koydum. Yatağımızı da yap. Benim yatağım yok. Yatağımızı da yapsana.
Yapacağım.
Abi yatağını alabilir miyim? Benim yatağım yok ki.
2 tane yatak var elimde.
İyi kutu. İyi kutuda hepsi. Abi kutuya hepsini koymamışız. Bakayım pizzayı zaman pişecekmiş.
Ama çok bağırarak konuşma. Hazır mı?
Hazırım.
Hı?
Hazırım.
Üst katı yapmasaydık olurdu değil mi?
Evet. Abi ben birazcık yukarıya çıkacağım.
Full maden burası. Ama full maden dedim hiçbir şey yok.
Burası neresi abi? Bunu niye buraya buldun?
Bayağı düştü mü?
Düştüm. Ama deldim. Şu merdivenden indim, deldim. Ben de ona bakabilir miyim? Oo.
Yeşil boya yapacağım.
Nasıl yapacaksın?
Bak. Hem ısınmış oluruz birazcık da.
Nerede yeşil boya? Seni arıyorum. Abi yeşil boya yok ki.
Fırında.
Ay ne koyuyorsun ya?
Fırını gördün mü?
Gördüm.
İçine bak fırının göreceksin.
Abi baksana. İyi bu ne ya?
Örümceğin gözü. Bak fırında. Onu alır mısın?
Alır mı? Fırına pişeyim mi?
Sandığa koy.
Hangi sandık?
Şuradaki. Hayır o değil.
Küçücük mü?
Hayır.
Büyük mü?
Karşısındaki büyüğü. Yanındaki değil. Yanındaki değil.
Bu mu?
Evet. Koyun içine yeşil boyayı.
Boyaya koydum yeşil boyayı.
Ay düşecektim hasta.
Şu Ben uyuyayım mı? Uyumuyorum ki. Uyumuyorum ki. Abi hadi yukarıya çık da.
Heh. Elimde yiyecekler var.
Yukarıya çıksana, ben de deliyim.
Elimde buğdaylar varmış.
Ben sana verebilir miyim?
Orası maden.
Ey bu ne?
Bak yatağımıza böyle bir süs kattım.
Kim?
Nasıl?
Neredeymiş?
Bak yatağımıza böyle bir şey yaptım. Nasıl?
Luhu. Ben küçücük şey bakayım. Oy! Abi bana meyve verir misin? Yiyeceğim de. Acıktım. Bu fırın mı? Bakayım içinde yine ne var? Babam pizza pişiriyor.
Eylül.
Abi ne yapıyorsun? Oo. Abi üst kata çıksana. Üst katta eşyaları yapalım der.
Bir dahakine girme, tamam mı? Tamam mı Eylül?
Tamam abi aşağı. Gel yukarıya. Yukarıya gel abi. Neredesin? Ay baktım ya. Abi yukarıya gelsene. Wow. Küçücük kutuya baksana. Bakayım. Da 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 da. Abi hadi yukarıya çık. Yukarıya çık.
Çıkıyorum.
Geldim.
Burası da güzel.
Ama burada eşyalar yok. Abi. Ne yap?
Çekil.
Aşağı yorum.
Tekrar doğuyorsun, merak etme.
Ay köylerdesin.
Nerede olduğumuzu biliyorsun değil mi kız?
Biliyorum ki.
Öldü ya bir atlamadı. Ama botun kayboldu.
Kim? Botum yok.
Neyse sen botsuz güzel görünüyorsun.
Abi neredesin?
Dümdüz ilerle, tamam mı?
Ablamı düşmeyeyim.
Dümdüz ilerle. Bizim evin olduğu yeri biliyorsun. Ha orada.
Abi! Görüyor musun beni?
Hı hı.
Geliyorum. Oo. Üçüncü katı da yapmışsın. Güzelmiş. Biliyordum ki.
Geldim. Abi üst kata mı çıktın? Hoppa. Ay, yukarıya ne gidiyorum? Yap geldim. Ne yapıyorsun abi?
Ay yanlışlıkla aşağı düştüm.
Ay ben de aşağı düştüm. Abi niye?
Ay özür dilerim.
Ya ne yapıyorsun? Abi hadi ben yukarıya çıkacağım. Abi düşerim ya. Abi düşersin. Abi aşağı in hadi. Ben de geleyim yanına. Ne yapalım abi?
Merdivenden in.
Ay.
Merdivenden in dedim.
Nasıl ineceğim? İnemiyorum ki. Ay baktım senin yüzünden.
Çık öyle devam et. Öyle bir daha da. Ya Eylül aşağı atlama.
Ama düşmüyorum ki. Hep sen de aşağı atlıyordun.
Yanlışlıkla yapıyordum. Bile bile yapıyorsun sen.
Ben de yanlışlıkla yapıyordum.
Hı hı ya. Botunu buldum. Botunu buldum.
Versene. Botumu ver. Versene botumu.
Almam bak.
Ay.
Atlama atlama.
O zaman ben verdim. Sen merdivenden indir beni o zaman.
Bebek misin daha?
Ya bana kim verdi bunu? Abi bana kim verdi bunu?
Yukarı verir misin?
Neyi? Evet.
Elindeki şeyi.
Tamam. Ay. Veriyorum. Al.
Tamam. Alırım ben. Merdivenden in, merdivenden in.
Tamam.
Dur at. Ben de bir yatağa atlayacağım. Yatağa kaybı.
Koyuyorum abi.
Koysana içine her şeyi.
Akşam oldu. Hangi kutuya?
Benim açtığım kutuya.
Tamam.
Al koydum. Hadi akşam oldu.
Hadi iyi geceler.
İyi geceler.
Sana da.
Sana da. Abi.
Bot. Enderman. Sen beni burada bekle.
Abi benim botum yok.
Ben sana botunu buldum. Gelme, tamam mı?
Tamam.
Allah kahretsin, ölür. Patlama, patladı ya. Allah kahretsin, imdat, yardım edin. Öldü mü lan arkamdaki?
Ölmedim ki. Çabuk çık çık. Çık. Abi ne yapıyorsun?
Al giy botunu, verdim.
Hadi. Nerede? Ay yine.
Al da.
Aldım.
Giy onu.
Al giydim.
Lütfen Enderman buraya ışınlanma. Yağmur yağsa da. He, uzaklara gidiyor. Ya yaklaşıyor. Eylül sen ya yaklaşma. Git buradan.
Ay aslan.
Dur, neredesin? Bakma Enderman'e, Enderman'e bakma.
Bakmıyorum.
Bakma bakma.
Bakmıyorum. Bakayım.
Bakma dedim.
Bakmıyorum ki. Sadece açtığım kutuya bakıyorum.
Al sana yeni kılıç yaptım. Hem de taştan.
Ver. Abi.
Videoyu bitiriyoruz arkadaşlar. Bekle Eylül.
Abi Enderman'in elinde taş var. Baksana. Bak.
Tamam. Bak kameraya bak. Evet arkadaşlar, bugün videomuzun sonuna geliyoruz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.